Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 7. ünite üçgenler, dik üçgen konusunu işleyeceğiz. Öncelikle sıcak bölgedeki bilgilere bakalım. Dik üçgen dediğimizde ilk akla gelen isimlerden bir tanesi Pisagor'dur. Pisagor teoremi her zaman bildiğimiz, ilk öğretimde de bildiğimiz nedir? Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Hipotenüs 90 derecenin karşısındaki kenardır. A'nın karesi, bakın dik kenar olarak B ve C vardır. B ve C'nin karelerinin toplamına eşittir. Buna dikkat edeceğiz. Yine bakın özel üçgenler vardır. Bazı 3, 4, 5 üçgeni var. Bu şartları sağlayan 5, 12, 13 var. Zaten sorularda sürekli kullanıyoruz. 8, 15, 17 var. 7, 24, 25 var ve bunların katları var. Mesela 3, 4, 5'in katı olan 2 katı 6, 8, 10 çok bilinen bir üçgendir. Yine mesela 5, 12, 13'ün katı alınacaksa 10, 24, 26 üçgeni gibi üçgenler de özel üçgenlerdir. Buna dikkat edelim. Açılarına göre özel üçgenler dediğimizde akla gelen iki tane önemli üçgen vardır. Birisi 30, 60, 90, birisi de 45, 45, 90'dır. 30, 60, 90'da bakın 30'un karşısındaki referanstır. 30'un karşısındaki A ise 90'ın karşısında bunun iki katı oluyor. 60'ın karşısında kök 3 katı. İlla ki orada A olması şart değil. Mesela A dediğimiz burası 1 ise eğer burası 2 yapar. Burası kök 3 yapar. Ya da mesela burası 5 ise burası 2 katından dolayı 10 yapar. Burası da 5 kök 3 yapar. Bunlara dikkat edeceğiz. 45, 45, 90'da ise bakın bir kenar A, A ise burası kök 2 katı oluyor. Yine Pisagor'dan çıkıyor ama bu özel olarak bunları bileceğiz. Yine bakın 30, 30, 120 de bazen karşımıza çıkar. Bunlar kadar meşhur olmasa da bu da vardır. 30, 30, 120 ikizkenar bir üçgendir. Bir kenar A, A ise karşısında kök 3 katı yani A kök 3 olacak. Buna da dikkat edelim. Yine dik üçgen dediğimizde Pisagor'la beraber Öklit de aklımıza gelmesi lazım. Öklit teoremlerinde de bakın burada dikkat edeceğiz. Pisagor'dan farklı olarak dikten dik inecek. Yani hipotenüse bir dikme inildiğinde hipotenüs üzerinde iki parçaya ayırır. Bakın P ve K gibi. Burada yapacağımız işlem birinci Öklit dediğimiz yüksekliğin yani indiğimiz dikmenin karesi hipotenüs üzerindeki ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Ya da bir kenarla bağlantılı alacaksak mesela B ile ilgili B'nin karesi kendinden taraftaki parça çarpı tamamı yani K çarpı A'dır. Ya da C'nin karesi kendinden taraftaki parça P çarpı tamamı şeklinde söylenebilir. A çarpı H, Eşittir B çarpı C diyor. Bu zaten alan formülünden geliyor. Alan bakın neydi dik üçgende? B çarpı C bölü 2'dir. Yine aynı zamanda A çarpı H bölü 2 de alanı vereceği için bu ikileri görmezsek B çarpı C A çarpı H eşittir. Bu da Öklit teoremleridir. İlk örneğimize başlayalım. Bakın 3, 4, 5 var burada hemen görüyoruz. Bize AD uzunluğu sorulmuş. X dersek buraya x'in karesi Pisagor uygulayacağız. 5'in karesi artı 15'in karesidir. Buradan x kare eşittir 25 artı 15'in karesi 225. X kare buradan 250 yapar. Hem her iki tarafın kökünü alırsak kök 250 de biz biliyoruz ki bunun 25 çarpı 10'dur. 25 dışarıya 5 diye çıkar. 10 içeride kalır. 5 kök 10'dur. Cevabımız A seçeneğinde. Şekilde verilenlere göre x kaçtır demiş. Bakın 1, 1 varsa özel üçgendir. 45, 45, 90'dır. Burası neydi? Kök 2 katıydı. Yine 1, 2 varsa bakın buraya A dersek A kare 1'in karesi 1 artı kök 2'nin karesi 2 yapar 3'tür. Ve kökünü alırsak A buradan kök 3 yapar. Burası kök 3'tür. Yine buna B dersek bakın B'nin karesi 1'in karesi 1, kök 3'ün karesi 3. Burası 4 yapar. Her iki tarafın karekökünü alsak B de buradan 2'dir. Buradan x'e gelirsek x'in karesi 1'in karesi artı 2'nin karesinden burası 5 yapar. X de buradan kök 5'tir. Bakın hemen burada. Yeri gelmişken bakın 1 ve 2 yani bir dik üçgende şöyle söyleyeyim, bir dik üçgende bir dik kenarlar arasında 2 kat varsa K'ya 2K varsa bakın hipotenüste 2 kat varsa o 30 60 90. Ama dik kenarlar arasında 2 kat varsa hipotenüs her zaman için küçük olanın kök 5 kat olur. Bunu da ben özel üçgen gibi çok sık karşımıza geldiği durumlarda söylüyorum. Buradan da cevabımız B seçeneğinde. ABC dik üçgen 11 birim verilmiş. A ve B verilmiş. Buna göre demiş A ve B kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre üçgenin çevresi kaç birimdir? Bakın hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşitti. Buradan A kareyi bu tarafa alırsak B kare eksi A kare eşittir 121 yapar. Burada bakın B kare eksi A kareden şunu yapabiliriz. A kareydi tabii ki bu. İki kare farkından B eksi A, B eksili bir de artılı olarak alabiliyorduk. Bu da 121 yapıyordu. Şimdi buradan o zaman şunu yapabiliriz. B eksi A ve B artı A çarpımı 121 yapıyorsa 121 de ya 11 11'dir ya da 1 çarpı 121 şeklinde yazılabilir. Burada sonuçta B artı A'nın 1 olamayacağı için burası 121, burası da 1 olsun. 11 11 eşit olamayacağına göre bunlar. O zaman bize çevre sorulduğuna göre çevre burada neydi? A artı B artı 11'di. A artı B'yi biz artık burada bakın 121 olarak bulduk. 11 ile toplarsak 132'dir. Cevabımız D seçeneğinde.
BAC dik üçgen, diklikler, eşitlikler verilmiş. Bakın burada orta nokta ise D, burası da 14 birimse tam bunun da orta noktası olacak şekilde şöyle aldığımızda burası ne yapar? 7 birim yapar. Burası da o zaman 5 yapar. O zaman şurası da bakın hemen şöyle tamamladığımızda burası da 90 derece olur. Çünkü orta taban normal tabana paraleldir. Ve şunu biliyoruz, orta taban oldu artık çünkü burası orta nokta olduğuna göre 7 7 bölündü. Burası da orta noktadır. Normal tabanın yarısıydı. Benzerlikten geliyordu. 10 ise burası 5 yapar. 5 5'i versek demek ki bu 45 45 90 üçgenidir. 5 5 neydi burası da? Kök 2 katıydı. 5 kök 2'dir DE'de. Cevabımız E seçeneğinde. Şekilde verilen bilgilere göre x kaçtır diyor. Bakın hemen A'dan C'ye şöyle bir tamamlama yaparsak 7, 24, 25 yapar. Burası ister Pisagor'dan bulursunuz ister görebiliyorsanız. Bakın bu 5'in 5 katı 5 çarpı 5'tir. Bu 3 çarpı 5'tir. 3'ün 5 katı. O zaman burası 4'ün 5 katı olacak. Yani 20 olacak. Cevabımız C seçeneğinde. BAC dik üçgen ve bazı bilgiler verilmiş. Buna göre AD, AC, AB toplamı kaçtır diyor. Bakın dikten dik inildiyse Öklit aklımıza gelecek. Buraya H dersek burası C ise burası B ise. Bakın hemen birinci Öklit'e göre H kare 9 çarpı 16'dır. 9 çarpı 16'yı ben çarpmayacağım. Her iki tarafın karekökünü aldığımda H buradan çıksın, bu 3 diye bu 4 diye çıkacağı için 12'dir. Bakın burası 12 yaptı. Şimdi özel üçgenler var. Bakın burası 3'ün 4 katı 3 kere 4. Bu da 4 kere 4. O zaman burası 5 kere 4'tür. Yani 20'dir. Yine bu tarafa bakarsak bakın 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı, bu da 5'in 3 katıdır. Yani burası da 15'tir. 3, 4, 5 üçgenin katları var aslında. O zaman AD uzunluğu 12 bulduk. AC uzunluğunu 20 bulduk. AB uzunluğunu da 15 bulduk. Toplarsak 35, 47 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. ABC bir üçgen ve A açısı 90 dereceden büyükmüş. 90 derece olsaydı, bakın 90 derece olsaydı 8, 15, 17 olurdu. Ama 90 dereceden büyükmüş. Ama 90 derece yok o zaman. O zaman bundan vazgeçiyoruz. Şimdi şöyle diyeceğiz o zaman. X'in karesi normalde 8'in karesi ve 15'in karesine eşit olurdu. Ama bu sefer ne olacak? Büyük olacak. 18'in karesi artı 15'in karesinden daha büyük olacak. Buradan bakın bunları topladığında 17'nin karesidir. Yani 17'den büyük olacak x. Ve biz şunu biliyoruz. Alt sınırımızı bu belirlemiş. Üst sınırı ne belirler? 15 ile 8'in toplamından da küçük olacak. O zaman 17'den büyük x 23'ten de küçüktür. O zaman ne yapar? 18, 19, 20, 21 ve 22 değerlerini alır. 2, 4, 5 tane farklı değeri vardır. Cevabımız E seçeneğinde.
Şekilde verilen bilgilere göre AE kaç birimdir diyor. Yani şurası sorulmuş, X diyelim. Bakın dikten dik inilmiş, yani DCB üçgeni dikten dik inildiyse burada bakın Öklit kullanabiliriz. Buna H dersek H kare neydi? 2 çarpı 8 hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Bu 16 ise H de buradan 4 yapar. Demek ki burası 4'müş. Yine bakın tam tersi, bu sefer burası 90 derece. Burada dikten dik inilmiş. Bakın buradaki yükseklik artık H dediğimiz 8'dir. 8'in karesi x çarpı hipotenüs üzerinde ayrılan parçalardır. 4'tür. Burası 64 eşittir 4x'ten. X de buradan 16 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. ABC bir üçgen ve eşitlikler verilmiş. Burada x kaçtır diyor. Bakın ikizkenar bir üçgen varsa hemen ilk aklımıza gelecek şeylerden bir tanesi tabana dikme inmektir. Tabanı iki eş parçaya böler. 5, 5 diye ayırır. 5, 13'ü görüyorsak burası 5, 12, 13'tür. Şimdi bakın şurasına dikkat edin. Burası 16 yapar. Bakın burası da 12 yaptı. X arıyoruz ya, artık bu ortadaki burayı görmüyoruz. Büyük üçgen A. Burada H diyelim. AHC üçgenine bakın. Burası 3 çarpı 4'tür. 3'ün 4 katı. Bu 4 çarpı 4. O zaman bu da 5 çarpı 4 olacak. Yani 20'dir. Özel üçgendir. Cevabımız C seçeneğinde. ABC bir dik üçgen, 45 ve 60 derecelik açılar verilmiş. 9 kök 2'lik bir uzunluk verilmiş. X kaçtır diyor. Bakın büyük üçgene bakarsak ABC üçgeninde 45 ise bakın şuranın tamamı da 45 derecedir. 45 45'te özellik neydi? Şu kenarlar eşittir tabii ki o zaman. Burayla da burası birbirine eşit. Ve 9 kök 2 ise hipotenüs. Demek ki bu kenarlar 9. Burası da 9'dur. Bakın küçük üçgene bakarsanız artık ABD üçgeninde bu 30 60 90 üçgenidir. 60'ın karşısında 9 varsa 30'un karşısında nedir diye onu bulacağız. Nasıl buluyorduk bunu? 30'un karşısındakinin kök 3 katıydı 9. O zaman buraya biz BD uzunluğuna mesela y dersek y'yi kök 3 ile çarpmışız, 9 yapmış. O zaman y buradan 9 bölü kök 3'ten kök 3 ile genişletirsek 9 kök 3 bölü 3'ten 3 kök 3 yapar. Demek ki burası 3 kök 3'müş. 30'un karşısında 3 kök 3 varsa 90'ın karşısında bunun 2 katıydı. O da 6 kök 3 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. BAC dik üçgenmiş ve bazı eşitlikler ve uzunluklar verilmiş. BD uzunluğu sorulmuş. O zaman bakın ben şuradan bir dikme inersem dikmeyin de bunlar paralel olacak. Ona dikkat edin. Ve burası orta noktaysa artık burası da orta nokta olur. Çünkü bunlar birbirine paraleldir. Burası 8 ise burası da 8'dir. Orta taban biliyoruz ki normal tabanın neydi? 2 katı yarısıydı. Burası o zaman burası da 12 yapar.
Dikten dik inildiği için burada Öklit vardır. Şuraya da mesela x dersek burası da 16 yaptı artık. O zaman 12'nin karesi eşittir x çarpı 16'dır. 144 yaparsa eğer burası x de buradan 9 bulunur. Şurası da 9'muş. Bize BD'nin tamamı soruluyor. BD'de 9 artı 8'den 17 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. ABC eşkenar üçgen AEFC CD eşitmiş. BC 18'miş. Buna göre o zaman eşkenar üçgense bakın şurası 60 derecedir ve ikizkenar üçgense burası 30 ve 30 yapar. Yani burası 30 ise bakın burası da 30'dur. Ben buranın 60 olduğunu biliyorum. O zaman demek ki burada bir 30 60 90 üçgeni var. Buna da dikkat edeceğiz. O zaman bakın şu uzunluğa eğer y dersem 30'un karşısında y, 90'ın karşısında bunun iki katı 2y idi. Ve burası da bunlara eşitmiş. Burası da y. O zaman AC uzunluğu yani buranın tamamı sonuçta 18'e eşittir. Yani 3y dediğimiz uzunluk 18 ise y de buradan 6 yapar. Burası 6'ymış. Bize x sorulmuş. Buranın tamamı da 18 olacağına göre burası 6 ise tabii y 6'ya eşitse x de buradan 12'ye eşittir. Cevabımız C seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.